Rusya ile Ukrayna arasındaki şiddetli çatışmalar sürerken ABD Başkanı Donald Trump'tan dikkat çeken bir açıklama geldi. Trump açıklanan teklifin barış planının son hali olmadığını söyledi.
Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları sürüyor. Rus güçleri Dnipro şehrinde bir apartmanı İHA ile hedef aldı. Saldırıda yaralananlar hastaneye kaldırılırken binada büyük hasar oluştu. Birçok şehre İHA saldırısı düzenleyen Rusya'nın karadan ilerleyişi de sürüyor. Rus ordusu Zaporijya bölgesinde bir köyün daha kontrolünü ele geçirdi. Rus ordusu Pokrovsk'ta da 22 binanın daha kendi kontrollerine geçtiğini iddia etti. Ukrayna ise şehirdeki 6 Rus saldırısının geri püskürtüldüğünü duyurdu. Cephe hattında bunlar yaşanırken ABD'nin Ukrayna için hazırladığı barış planı da tartışılmaya devam ediyor. ABD Başkanı Donald Trump, Ukrayna'nın ağır tavizler vermesini öngören teklifin son halini almadığını söyledi.
I would like to get the peace. It should have happened a long time ago. The Ukraine war with Russia should have never happened. If I were president, it never would have happened. We're trying to get it ended. One way or the other, we have to get it ended. So.
Trump'ın planı Ukrayna'nın yanı sıra Avrupa'da da derin endişeye yol açtı. ABD, Ukrayna ve Avrupa ülkelerinin delegasyonları İsviçre'nin Cenevre şehrinde planı görüşmek için bir araya geldi. Toplantıda ABD'yi Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff temsil etti. Donald Trump daha önce yaptığı açıklamada anlaşmayı kabul etmesi için Ukrayna'ya Perşembe'ye kadar süre vermişti.